tvbolu.com.
Bildiğiniz gibi 1,5 yıldır dünya ile beraber ülke olarak ve Bolu olarak koronavirüsle mücadele ediyoruz. Ve maalesef bu 1,5 yıl içerisinde birçok paradigmalarımız değişti. Yapmakta olduğumuz uygulamalar ya durduruldu, ya değiştirildi, ya kısaltıldı, azaltıldı. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi eğitim öğretimiydi. Yaklaşık 1,5 senedir eğitim öğretim faaliyetlerimiz 8. ve 12. sınıflarımızın bir de hazırlık öncesi, hazırlık sınıfındaki, düzeltiyorum, hazırlık öncesi çocuklarımızın ve 8. ve 12. sınıftaki öğrencilerimizin dışındakiler hep online eğitime tabi tutulmak zorunda kalındı. Tabii online eğitime tabi tutulmak ya da online eğitim yapmak aynı zamanda teknolojik ürünlerle mümkün. Yani internet lazım, tablet lazım veya bilgisayar lazım. Her öğrencimizin de buna sahip olmadığını biliyoruz. Geçen sene bu görmüş olduğunuz arkadaşlarımızla beraber Devlet Millet El Ele Eğitime Destek Kampanyası düzenlemiştik. İmkanı kısıtlı olan 1724 öğrencimize tablet aldık, teslim etmiştik. Aynı zamanda o süreç içerisinde <clears throat> özellikle benim eşim hanımefendinin takip ettiği bir program vardı. Annesini veya babasını kaybetmiş veya her ikisini kaybetmiş, <clears throat> annesini veya babasını kaybetmiş veya her ikisini kaybetmiş çocuklarımızın ihtiyaçlarının tamamının karşılanmasına yönelik çalışmalarımız vardı. Bu öğrencilerimize de masa, sandalye, çalışma lambası, kitaplık ve kırtasiye seti almayı planlamıştık. Netice itibariyle geçen sene 1,5 yıl süresince eğitim öğretime sürekli devam edemedikleri için bu çocuklarımız bu sene eğitim öğretim başında kendilerine takdim etmek üzere planlama yapmış idik. İnşallah 6 Eylül'den itibaren bildiğiniz gibi ilimizde okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liselerde tüm kademelerde eğitim öğretim yüz yüze başlayacak. Bu çerçevede bütün tedbirler alındı. Bununla ilgili ayrıca bir değerlendirme yapacağız birlikte ama bugün itibariyle geçen sene Devlet Millet El Ele Eğitime Destek Kampanyası çerçevesinde daha çok esnafımızın, ticaret odamızın, ziraat odamızın ve diğer esnafımızın katkılarıyla ve aynı zamanda bizim valilik olarak kendi katkılarımızla temin ettiğimiz tabletlerin Dağıtılmasının arkasından bugün annesini, babasını veya her ikisini kaybetmiş olan çocuklarımızın evlerinde en geç 9 Eylül'e varıncaya kadar evlerde kurulmuş olarak teslim edilmek üzere 95 hanede 132 öğrencimize 132 tane masa, çalışma masası, 132 tane çalışma sandalyesi, yine 132 tane çalışma lambası, masa lambası, kitaplık ve aynı zamanda hepsine kırtasiye seti temin ettik, aldık. Bunları ihale yöntemiyle temin ettik ve paketlendi. Bu çevrede gördüğünüz numuneleri sadece görülsün diye konulduk. Normal şartlarda bunlar evleri de çocuklarımıza teslim edeceğiz inşallah. Öksüz ve yetim öğrencilerimiz bizim en önemli dikkat ettiğimiz hususlardan öğrencilerimizden bir tanesi. Tüm ihtiyaçlarının karşılama noktasında her zaman gayretli olduk. Bundan sonra da inşallah gayretli olacağız. Bu masaların, sandalyelerin çocuklarımıza bir hediye, bir sürpriz olmasını ve onlar için bir motivasyon sebebi olmasını temenni ediyorum. Öğrencilerimize hayırlı olsun inşallah. Öğrencilerimizin şu anda bunların hiçbirisine haberi yok. Hiç kimse ne alacağını ya da almayacağından bilgisi yok. Gittiği zaman onlar için de bir sürpriz olacak. Şimdiden kendilerine başarılar diliyorum.
tvbolu.com.